Ben Gündüz Özkan, Iğdır Merkez Kuzugüden Köyü'nde oturmaktayım. Burada muhtelif meyve yetiştiriyorum. Meyve ağaçlarım var, bahçelerim. Elma, armut, kiraz, şeftali, kayısı, anjola. Yaklaşık yüz dönüm üzerine meyve bahçem bulunmaktadır. Bu meyve bahçelerimizin sulamasını salma sulamayla yapmaktayız.
Karakoyunlu ilçesine bağlı Taşburun köyündenim. İsmim Rıza Güneş. yüz yirmi dekar yerim var. Burada buğday, yonca ve mısır diye yetiştiricilik yapıyorum. Devletin sağlamış olduğu sulama e, imkanlarıyla buğdalarımızı ekiyoruz. Güzel ürünler alıyoruz.
Ben e, Alican Açkan, Iğdır Obaköy Merkez. Iğdır'ın da örnek çiftçisiyim. Karpuz, kavun e, yetiştiriciliği yapıyorum. Şu anda modern damlama, damlamaya geçtik. Başlama örtü seracılık yapmaktayız. Iğdır'da yaklaşık kırk gün bir ay önce e, erken e, ürün elde ediyoruz. Hasat yapıyoruz. İlk önce emeği olan Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli, D S İ Genel Müdürümüz Kaya Yıldız'a, D S İ yirmi dördüncü Bölge Müdürlüğü'ne ve Yeşil Iğdır Sulama Birliği'ne ve Başkanlığı'na hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.